Var. Yalvaracağız. Allah göstermesin. Aziz Mahmud Hazretleri zamanında Allah bir şefaatine layık etsin. Padişah gitmiş demiş ki sultanım demiş ben savaşa gidiyorum. Dua et de savaşı kazanayım demiş. Eyvallah demiş. Sen git demiş sultanım demiş. Padişah. Gece kalmış mübarek. Aziz Mahmud Hazretleri bir bakmış ki bir kız daha buluğ çağına yeni geçmiş. Kız oğlu kız. Ya Rab diyor, gece kalmış yalvarıyor. Düşman gelecek, izzetimizi, nefsimizi, namusumuzu şey yapacak. Sen ona izin verme diye. Mübarek de amin, amin, amin demiş. Padişah savaşı kazanmış, dönmüş geri gelmiş. Demiş ki, efendiler demiş, şey yapın demiş, mübareğin dergahına bir ziyarete gidelim. Varıyor dergaha, diyor ki sultanım diyor, biz vallahi amincidik diyor. Sen onu hak edene ver diyor. Biz onu hak etmedik diyor. Şimdi inşallah biz de hiç değilse aminci olalım. Aminci. Allah rızası için. Gecemizi, sabahımızı boşa geçirmeyelim. Bak bugün de uzun. Üç saat uyusanız yine kalkar işe gidersiniz. Yani korkmayın yani. Efendim işe kalamazsam, şunu almazsam değil. Kalk bir saat kendine heder et yani. Bir şey olmaz. Saatin kur, yine git işe. Ertesi gün gel doya doya uyu yani. Bak bugün sana Cenab-ı Allah altın açmış yani. Sep bir şey, topla işte yani. Sen şimdi yolda giderken altın görsen ne yaparsın? İki yerden saldırsın değil mi böyle yani? Ha, işte bugün de Cenab-ı Allah altın saçıyor. Rahmet saçıyor, hikmet saçıyor, bereket saçıyor yani. Kazanalım, kaybetmeyelim yani. Bak günümüzde oruç tutalım. Üç aylar bu yani biliyorsunuz. Yani Şaban, Recep, Recep, Şaban, Ramazan. İşte kaldı gün kaldı. on beş gün sonra Ramazan inşallah. Allah ömür verirse inşallah. Cenab-ı Allah hakkıyla oruçlanlardan kılsın bizi inşallah.
Amin.
Hiç değilse veren namazlarımıza dikkat edelim. Helale harama dikkat edelim. Gözümüze, gözümüze dikkat edelim. Her şey elle ayakla olmuyor efendim. Göz de var, kulak da var, dil de var, her şey bu dille. Çok önemlidir bu dil. Şimdi bu dil seni bir dakikada cehenneme götürür. Bir dakikada cennete götürür seni. Onun için Allah razı olsun sahip çıkalım. Kendimize sahip çıkalım. Kendine sahip çıkmayan karşıdakine sahip çıkamaz.
Çoban önce kendisi sürünün ayasını bilecek ki sürüye sahip çıksın. Çoban yolu bilmezse, yol dönmezse nasıl yol tutacak? Biz de Allah'ın izniyle hepsi kemale ermiş kişilersiniz. Çoluk çocuk sahibisiniz, akıl başındasınız. Yani yavaş yavaş erdirmek dönemi artık. Her şey bir zamanı vardı, vakti saati vardı. Biz dün sizin gibi de oturduk vallahi. Dün de. Ama bak Allah nasip etmiş bugün burayı işgal ediyoruz. Ha bu bir övünme mi? Hayır, övünme değil. Vallahi değil, billahi değil, tillahi değil. Ben isterim ki hep biz aynı makama, aynı şeye gelesiniz inşallah. Ki ümmetin buna ihtiyacı var. Memleketimizin buna ihtiyacı var. Bir kişiyi kurtarmak, bir dünyayı kurtarma bedeldir. Hadis var. Bir kişiyi zelaletten kurtarmak, bir dünyayı kurtarma bedeldir efendiler. Alimin ölümü, dünyanın ölümü diyor. Sebep? Ne var ya insan olan? Özelliği ne? Yüklemiş olduğu bir dava var değil mi? Allah-u Teala'nın nizamını, intizamını yüklenmiş. Sevdasını yüklenmiş Cenab-ı Allah'ın. Ayetini, hadisini, şeyini yüklenmiş. İlmi hal olmuş. İlmi hal demek bilen kişi demek. İlmini halle yaşayanı. Yaşamazsan ilmine ne yarar ki yani? Dolduran kamyona, rotası olmayınca kamyon nereye gidecek? Şoför olmayınca gider mi kamyon? Yüz ton mu sen kamyona? Onun için rehber lazım mutlaka. Bir mürşid-i kamil lazım. Onun için sizler de Allah rızası için şu gecenin hürmetine elimizi, ayağımızı, dilimizi güzel yapalım. Tövbelerimizi yapalım. Tövbe istiğfar çekelim. Bakalım en azından şu dersimizi, söyleşimizi yapalım. Yani sebep ne? Niye? Ya uzak cennetin yolları güler müttaki kullar diyoruz. İşte bizim de devamımız müttakiliğe aşık olmak. Sevdamız Cenab-ı Allah'a giden yolda müttakilere yolculuk etmek. Müttakiler kimdir? <clears throat> Cenab-ı Allah'ın cennetle müjdelemiş olduğu kişilerdir. Yani arkadaşın söyle ki diyor sana, dinini söyleyeyim Cenab-ı Allah. Efendimiz hadisinde buyuruyor. Arkadaşını söyle, dinini sana söyleyeyim. Şimdi benim arkadaşım kötü olsa ne olur? Bana da bulaşır. Ben kötü olsam Hasan'a bulaşır. Hasan bulaşır, öbürüne bulaşır. Devam edebilir. Niye? Kötü çünkü ben kötüyüm. Ama ben iyi olsam ne olur? Hasan da iyi olur. En azından ne yapacak? Ne yapacak? Ha, Hasan bendeki eksikleri görecek. Örnek vereyim. Bendeki iyilikleri görecek. Güzellikleri görecek. Ya bak diyecek. Allah razı olsun kardeşimiz ne güzel yaşıyor diyecek.
Ne yapacak? Kopya çekecek bu sefer. Bugün kopya çekti. Yarın ders verecek. Yarın arkadaşlar ondaki, ondakini alacak. İşte bazen diyor mesela malı alın, korkmayın. Alıcı olun. Alıcı olun.